Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Minecraft'ta hayatta kalma şehri oynayacağız. Ve ben tabii adı neydi? Birazcık oynadım video arkalarında falan. Böyle hep buraları çiftlik yaptım. Şimdi ben sizinle birlikte buraları yapsam, yani o duvarı yapayım edeyim derken 50 bölüme falan yok, 30 bölüme falan gelirdik. Arkalarda yaptım, madenleri kazdım, 64 stekte şey yaptım tabii. Hemencik sizinle birlikte bunları birleştirelim. Ve duvarları da tabii ben yapmıştım video arkasında, şöyle yapmıştım 3. katı. Ama 3. katın daha devamını yapmadım. Ben hızlıca bittim. Bu arada ben şunları öldürüyorum, öldürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim, zorlu bir yolculuktan geçtim. Evet, şuraya kadar yapabildim ikinci katı. Tabii şu boşlukları da doldurdum. Yok, oraya kadar değilmiş, buraya kadar. O zaman burayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar oldu öyle tam hizada. Oradan geldim ya, biraz az kaldı. Biraz daha gitseydi iyi olurdu da. Bu arada YouTube kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Ve Facebook kanalım da var. Kaptanito Gök. Hepsi küçük. Onu da takip etmeyi unutmayın. Orada videolarımın kısa hallerini yolluyorum. Haberlendirme amaçlı da zombi var yine. Oo arkadaşlar, kaçmamız lazım. Böyle bir şey imkansız. Yanar o zaten orada birazdan. Bücür yandı. Böyle bir şeye inanamıyorum yani arkadaşlar. Evet, iskelette. Japan ben çifti. İkiniz de tuzağa girdiniz şimdi. Evet, bu gitti. Evet, bunu da öldürdük hızlıca. Bir tane daha iskeletler var. Yetmiyor arkadaşlar. Bir tane de arkada zombi var. Ya bu düştü. Ya şu bir geliyor. Allah, yavaş gel. Evet. Bir tane de zombi var demiştim. Orada nerede?
Evet, 18 seviye olduk. Arkadaşlar. Bu arada ben buraya kazmıştım video arkası taş toplarken ve demir çıktı 8 tane. Arkadaşlar bir bitmedi. Hakikaten de mağaraya geldik ha. Şu anda fark ettiyseniz canım yok. Eğer arkamdan bir şey bana vurursa ya da creeper patlarsa %100 ihtimal öleceğim. Evet, buralarda kazdım, böyle genişlettim iyice. Taş topladım. Evet, kask çıktı. Arkadaşlar ve göğüslük de çıkmış. Onları takmıyorum. Yani niye takmıyorsun diye sorarsanız takmıyorum. Evet. Güzel bir soru. 23 tane taş birikmiş. Ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Evet, şuradaki demirleri kazacaktık arkadaşlar. Ben bunları kırmadım. Dedim. YouTube video çekeyim de öyle kırayım dedim. Takipçilerim görsün dedim. Şimdi kırıyorum. 8 tane gayet de güzel çıktı. Normalde buranın taşların arkasında dolu vardır da, zümrüt bile vardır da. Evet. Biz oraya kadar gidemeyiz. Gitsek nasıl bir daha geleceğiz. Ben bir keresinde böyle arkadaşlar hayatta kalmaya gittim. Daha çok şeye gittim. Nether'a gittim. Odun kömürü bitmiş. Evet, birazcık odun fazla. O zaman ben birazcık odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle büyüdüler hepsi, gayet de güzel oldu. Bunları kıralım. Ve arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Hep ben 16 abonede kalıyorum. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Çünkü hedefimiz 1000 abone, yani 1000 abone olmak. 1000 abone olunca 2000, 3000, 4000 diye gidecek. Eğer olabilirsek hepinizden çok rica ederim ve çekilişler yapacağım. O çekilişlerle kazananlara göndereceğim. O da ilerleyince, yani 1000 abone olunca başlatacağım bu konuyu. O yüzden eğer hediye kazanmak isterseniz YouTube kanalımı 1000 abone yapmamız lazım. Herkese söyleyin, 1000 abone olunca bir tuş ve çöz diyeceksiniz. Şöyle olacak. Bir tuşa bastım. Daha pahalı şey aldım. Böyle bir şey diyecek. Böyle bir şey olacak. Arkadaşlar.
Bakın hatta elma da düşürmüş. Ben size diyorum arkadaşlar yani. 1000 abone yapın, çekilişleri kazanın. Şuraya yumurtayı alalım. Eğer bu yumurtalardan tavuk çıkarsa ben YouTube, Türkiye'nin en büyük YouTube kanalı olacağım. <gasps> Çıktı! Oldu. Olacağım. Ne dedim? Ben zaten ilk bir tavuk çiftliğini yaptım. Geçen şu kocaman ağaç şey koymuştum. Arkadaşlar bir çıktı fidan. İki ağaçtan ya. Bak burası hepsi çıktı. Evet. Şu tarlaya da bakalım. Ben video arkası tarlalara falan hep baktım çünkü bakılması gerekiyordu. Ben videoyu başlatmıyorum, özür dilerim. Çünkü ben videoyu başlattığımda arkadaşlar yani bir şey oluyor. Ya da şey oldu, çekmediğim bilmem bir şey olduğunda adı neydi? Unuttuk ki arkadaşlar ismini. Ben video çekmeye başladığımda yani bu duvarları öreceğim, bunları yapacağım derken 30. bölüme ulaşırık. O yüzden ben de böyle video arkalarında yapıyorum. Eğer bunlara çok beğeni gelir, altıma ettim arkadaşlar korkudan. Eğer bu kadar çok beğeni gelirse videolara uzun halini yarım saatlik falan çekebilirim. O da sizin elinizde arkadaşlar. Hiçbir şey yapamam. Zaten bazı arkadaşlarımız sağ olsun video yorum yapıyor. Abi videoların çok güzel. Yani onlara buradan selam olsun. Onlara hatta mesaj atıyorum ben. Bazılarını yetiştiremiyorum. Bazen kötü yorumlar geliyor arkadaşlar. Yani çok üzülüyorum gerçekten. Bana diyorlar ki senin videolarını hiç kimse izlemiyorlar. Sen niye adı neydi şey yapıyorsun, video çekiyorsun diye. Böyle demeseniz sevinirim. Çünkü yani emek veriyorum ben bunlara. Ardından 2 saat yani yarım saat 1 saat filan şey yapmaya çalışıyorum. Videoyu düzenliyorum, ediyorum.
Ben daha o kadar gelişmiş kanal olamadığımdan da böyle yani edit yapmayı da bilmiyorum. O zaman bu kömürler pişsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda madendeyim. O zaman buradaki demirleri alıp geliyorum. Evet, geliyorum. Ve birazcık da gez. Evet arkadaşlar, ben demirleri kastım 11 tane. O zaman bu bölümümüz birazcık uzun olsun. Sizlerle birlikte maden yapalım. Ben kısa yapıyorum çünkü hiç kimse izlemiyor arkadaşlar. O yüzden kendimi eğer uzun video atsaydım arkadaşlar galiba 3 saat 4 saat falan uğraşırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Din kültür dersinde tek öğrendiğim şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu herkes biliyordu, neyse. O zaman ben bir tane meşale alıp geliyorum. Hemencecik alak arkadaşlar, meşaleye geliyorum. Evet arkadaşlar, meşaleyi aldım. Hemen şuraları da kazalım. Bu bölüm birazcık 15 dakikada falan bitsin. Yani ne diyeyim, birazcık uzun yapak bu bölümü. Bu arada arkadaşlar bayağı bir kömür çıktı burası. Kömür cennetine geldik herhalde. Daha da bitmiyor. Şu anda cebimde en az 30 tane vardır ha. 40 oldu. Evet. Ya da 40 olacaktır şimdi. Ben burayı fark etmedim. Çok pis bir kömür cennetine girdik. Daha da çıkarsa ya derim. İyi ki çıkmamış, iyi ki. Allah'tan yani arkadaşlar. Çıksaydı ne yapacaktık? Daha yukarıdan çıkmaz değil mi? Arkadaşlar bakın. Önüme koyuyorum bak şuraya. İşte buna gerek yok da 22 tane olmuş. Ben birazcık abarttım. Ya abartmak bizim işimiz de neyse. Baksanıza arkadaşlar. Ama gerçekten çok abartmışsın. 40 ne arkadaşlar? Eğer bakmasaydım galiba 50 diyecektim birazdan. Galiba. Ve böylece gidelim hızlıca. Burada bakır var yine. Bilmiyorum, etmiyorum. Evet, bakır alıyorum çünkü bir işe yaramıyor da. Alıyorum. Lazım olur belki. Hiçbir şey kullanılmıyor da neyse. Neyse, bakır yaparak bir şey olmaz. Gayet de güzel oldu bence yani. Hızlıca şuraları da alalım. Şöyle. Alamıyorum. Alamıyorum. Daha da var. Alamıyorum. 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 Evet, yine kurtardı bizi. Baltaya gerek yok yani, baltaya yapıyor.
Evet. Şöyle şuraya Süpermen. Evet. Arkadaşlar çok derinlere gidiyor da neyse hadi hayırlısı ne diyeyim. Bir de bu arkadaşlar çok pis derine gidiyorum, çıkamayacağım bak ben eminim buradan. Yani o kadar eminim ki inanamam. İnanamam. Baksanız arkadaşlar kömür cenneti ya. 30 oldu, 30 30. Evet şimdi 30 oldu. 31 şurası 31 etti. İyi oldu. 19 seviye olmuşsunuz. He. Arkadaşlar yollarımız kesişti arkadaşlar. Hayır bunu kırarsam mağlup sonumuz. En sonunda kıracağım bence. En akıllısı. Üstünde var. Oh. Evet. Çıkmıyor. Güzel. 4 tane. Minnoş gibi bir şey çıkıyor. Evet. Bu gitti. Evet. Bu da gitti. Aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ucuz kurtulduk. Ucuz. Burada bir yol vardı sanki değil mi? Aşağı giden bir yol vardı burada. Kapandı. Kapattılar yolumuzu. Buraya aşağı gitmiyor muydu? Burada bir yer var. Allah'ım. Yo bu kadarmış. Yanlışlıkla derine gelmişsiniz de neyse. 14. dakikayı devirdik arkadaşlar. Of of yoruldum arkadaşlar, inanamazsınız da yoruldum. Şunlara bak hele. Arkadaşlar bir de ben bunu daha bir kısa halini çekip şeyde yayınlıyorum Facebook'ta. Yani eğer Facebook kullanıcılar oradan beni takip etsinler, ne yayınladıklarımı görebilirler zaten. Eğer YouTube'da diyorsunuz yeni video çıkanları bir bakarım diye. Kırıldı. Yanımda odun bile yok arkadaşlar. Evet. Ben o zaman kazmayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar kazma yaptım ve burada bir tane tüccar bulmuştum. Hemen buraya koydum ve bunu satıyor. Ben bunu almam lazım hızlıca. Hatta hızlıca.
Bundan birazcık alacağım. Yani deli ettik birazcık da neyse. Bir tane de bundan mı alsak? Hadi. Bir tane bundan alak arkadaşlar. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Evet, bir şey alamıyoruz zaten, ne gerek. Ayrıca bir tane daha bundan olsun da. Olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler aldık dermişim. Evet, buranın üstünü kapatalım hızlıca. Adamı zengin yaptık da neyse. Hızlıca üstünü kapatalım. 60 stek toprak vardı. Hayatta şöyle dikek de kuleyi. Anlaşılsın. Orada durun siz. Evet. O zaman ben hemen madene gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, taşlarımız pişti ve evet böyle yaptığım 64 stek falan. Şimdi demirleri pişiriyorum ve ondan sonra bunları yapacağım. O zaman hemen ben şu taşları dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, duvarları da buraya şey yaptım ve demirlerimiz de pişti. Ve ben bunu yaptım. Ve gari köyümüzün bir kuralı olacak. Tamı tamına hemen burada. Arkadaşlar burada girdiğiniz an bir kat yukarı ya da şu aşağıda mı? Şurada kurallar olacak. Şurada şöyle ya da direkt şu yukarıda olsun burada. Burada böyle. Burada bir olacak. Şurada şey olacak. Ben bunlardan yapıyorum. Ve bu arada YouTube kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Sizi de çok sevdiğimizi unutmayın ve bay bay.